Ya da kanka Pochinki'ye inelim ya. Orası sarıyor. Hem daha çok adam gelir, eğlenceli olur. Oğlum bu nasıl geldiler? Gel gel içeri gel içeri.
Berkan. Ulan nasıl acıktım ya. Alo Fırat. Piyasada 5-6 tane orijinal oyun buldum. Çoğaltıp satarız.
Tamam abi ya, olur. İşimize yarar.
Tamam, aşağı iniyorum ben şimdi. Sen de gel.
Tamam, geliyorum.
Her şey yolunda.
Allah kurtarsın kardeşim. Yeni gardiyan gelmiş kapıya.
İyi bir görünür o zaman. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Lan Doğan.
Berkan sen de mi buradaydın ya?
Buradaydı. Kardeşim ben seni niye hiç görmedim ya?
Ben de yeni atandım buralara ya. Hiç görev değişmedi, ondan görmemişimdir.
Nöbetin kaçta bitiyor?
Ben de şimdi komutana söyleyecektim. 5 dakikaya çıkacaktım ya.
Tamam kardeşim, sen izin al. Ben burada bekleyeyim seni. Sonra ikimiz mahalleye geçip bir çay içelim.
Tamam.
İyi olur.
Berkan Bey geçmiş olsun.
Hayırdır sen kimsin birader?
Cengiz patron yolladı beni. Hapisten çıkınca kapına geldim.
Ya bir siktir git.
Dur, konuşacaklarımız var.
Ya bir çek lan elini.
Cengiz patron çıkacağını öğrenince sana hemen bir maç ayarladı.
Ben bıraktım lan dövüşü. Uğraşmayın benimle.
Yapma oğlum, senin üstüne çok büyük bahis koydular. İlk maçı aldığın zaman 6000 lira direkt cebinde.
Ben sana ne dedim? Benimle uğraşma. Hadi başka kapıya hadi.
Şimdi gidersen Cengiz patron seni zorla getirir.
Topunuzun amına koyayım. Bütün gerizekalılar beni buluyor.
Beni mi unuttun lan?
Ya pardon moruk, kusura bakma. Bir tane lavuk kafamı bulandırdı iyice ya.
Abi teklifi reddetti ama merak etme, biz onu zorla alırız.
Oğlum sen niye kapıdan gelmiyorsun da duvardan atlıyorsun?
Kestirme işte. Sen de eve git duş al. Ben de üstümü başımı değiştireyim. Mahalleye çıkıp bir çay içeriz. Ama senden çaylar.
Tamam. Lan 2 senedir içerideyiz be. Ne var ne yok anlat bakayım.
İşte senin girdiğin zamanlarda berberde, sanayide, öyle işte üniversite bitince de gardiyanlığa atandım. Aldılar beni. 2 gün önce de senin koğuşuna atandım.
Bizim Poyraz ne yapıyor?
Vallahi sizin araba çalma olayından bir iki ay kendine gelemedi.
Ya bir gitsin işine be. Ben çektim oğlum cezasını. Kendi yırttı o işten.
Bir CD işine girmiş işte. Oyun CD'si çoğaltıp millete satıyor.
Vay Poyraz'a bak. Kaçakçı olmuş.
Vallahi kasa kasa para kazanıyor.
Ya sen şu Poyraz'ı bir arasana ya.
Arayayım aramasına da hapisten çıktığından haberi yok galiba.
Biliyorum biliyorum, haber vermedim. Sen ara onu.
İyi arıyorum, ne diyeyim?
Arka mahalledeki taş duvarla çevrili villa var ya. Oraya gelsin ama sen çağırmış gibi yap.
Alo, Poyraz neredesin?
Akşam bir karşısına çıkayım da eli ayağı birbirine dolaşsın.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Al hepsini incele. Tek tek ne bakıyorsun oğlum? Hepsi oyun işte.
Bunları çoğaltırsak piyasanın en zengini biziz.
Al bunları bizim Veysel'de çoğalttır. Benim bir işim çıktı.
İyi, ben hallederim. Sen nereye gidiyorsun?
Arkadaşımın yanına gidiyorum. Lan Doğan neredesin? Doğan neredesin? Nerede lan bu? Ne oluyor lan?
Berkan.
Poyraz, güzel arabaymış lan.
Hayallerimizi süsleyen arabalardan oğlum o.
Bir tur atalım mı lan?
Bırak lan bırak bırak.
Merhaba abicim.